Ataköy Yat Limanı. Öndeki Azimut. Bu sağ taraftakiler yelkenli. Yat limanının ikinci bölgesi. Böyle Ataköy Yat Limanı'ndayız. Burası Yat Limanı'nın üçüncü koridoru. O kadar çok yat var ki. Maşallah. Zenginlerimiz de çok. Fakir çok ama zengin de var. Milyarderlerin yatları işte, oyuncakları. Burası dördüncü kısım galiba. Koridor. Maşallah. Bu da submarin, siyah bir tekne. Keşke benim olsaydı. Böyle çekiyoruz işte. Böyle çekiyoruz, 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 çektik.